Bayanlar ve baylar, sevgili arkadaşlar, herkese G T A beş Remastered'ın yepyeni bölümünden merhabalar. Oha yavaş. Ben Makkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden G T A beş Remastered'a devam edeceğiz efendim. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son Trevor'la beraber Franklin ve Michael'la bu O'Neill kardeşlerin üç tane üyesinin sonunu getirmiştik. Bu bölümde ise sizlerle beraber yine ana hikayeden ilerleyeceğiz ve Franklin'e geçtik. Franklin'le Lester'ın görevine geldik efendim. Bakalım Lester bize bugün hangi görevi verecek? Videoya geçmeden önce destek amaçlı videoyu beğenirseniz ve yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum efendim.
Look in my eyes, tell me your tale, do you see the road? I'm out to my soul, tell me the size whenever the smoke clears.
Şu kapıyı Franklin kapa. Şöyle geldik efendim. Ara sahneden sonra size bir şey
It's me, dog. Where we at?
We're at Enzo Bonelli, mafia guy turned real estate developer.
söyleyeceğim bir de efendim, unutmazsam.
He's bullied his way onto half the building contracts in Los Santos. Extortion, murder, labor racketeering, you name it.
Çayınızı kahvenizi alın.
There's not a construction worker in town earning a livable wage right now, and Gold Coast Development is about to go under.
İyi seyirler dilerim efendim.
And let me guess, you got a personal interest in Gold Coast, right?
Huh, anyone think you'd done this before? According to Bonelli's cell phone, he's at the construction site downtown.
It's done.
One small problem. My source squealed. Bonelli's expecting a hit. Watch yourself and go equipped.
Ha, adam bir saldırı bekliyormuş.
You'll have a lot of muscle.
İnşaatta. Şu ön tarafta görmüş olduğunuz inşaata gireceğiz efendim. Hadi bakalım. Şimdi efendim şöyle bir karar aldım. Bu G T A beşte bir sıkıntı var. Bu araba modlarını, grafik modlarını kurduğum için oyunda sürekli bir çökme yaşanıyor efendim. O yüzden şöyle bir karar aldım. Şimdi bir bölüm yapacağız. Eğer o bölüm on dakikadan kısa sürerse orada videoyu bitireceğim ve günün ikinci videosunu atacağım. Yine aynı şekilde G T A beşi oynayarak. Yani iki, iki parçaya böleceğim oyunda bir çökme yaşanmaması için. Ama eğer video on beş dakikayı geçerse tek bölümde o şekilde günde bir video atacağım. Onu da söyleyeyim efendim. Yani mesela şu an bu yapacağımız görev on beş dakikadan kısa olursa ikinci bir video bugün kanala gelecek efendim. Bu arada Lamborghini nasıl? Mükemmel ya.
I really like your car.
En sevdiğim Lamborghini'lerden biri bu. Şöyle mekana geldik hocam. Mekan burası. İnşaat yeri burası.
Calm down? There's a fucking price on me and you're telling me to calm down?
Öldüreceğimiz adam da bu.
I'm going to stay near the chopper. You dumb fucks do your job.
Herif yukarı çıktı, tamamdır. Çatıya çık. Hocam şöyle yapalım. E, arabayı karşıya alalım.
Şöyle arabamız şurada kalsın. <clears throat> Hocam selamünaleyküm ya. Şu karşı bina var ya, orada bir yangın çıkmış, görmen lazım. Kadın sekizinci katta aşağıya atlayacaktı, itfaiye falan geldi.
This is private property. Get out of here.
He işte itfaiye falan geldi. Sonra kadın bir anda aşağı bir atladı şöyle. Bir atladı şöyle. Görmen lazım. İnanamazsın. Bak o kadar inanamadın ki bayıldın yani.
Any more of you bitches wanna get in my way?
Anasını biz niye gizlice girme, girmedik lan?
Where's Enzo?
Hop yat aşağı. Yat aşağıya.
Got him over here, over here.
Yat aşağıya. Öbürü nerede lan? Aa burada.
Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to.
Yat aşağıya sen de. Öbür lavuk nerede? Şu arabanın arkasında. Vurdum bir tane. Güzel. Şurada Q'ya basalım. Cover alalım.
I'm putting you out of business, motherfuckers.
Güzel, bu da gitti. Şimdi biraz keşke zırh alsaydık bu görevde, çünkü bayağı bir düşman karşımıza çıkacak gibime geliyor arkadaşlar. Ne oluyor lan? Birisi ne oluyor vardı, duydunuz mu? Oğlum bana bir yerden sıkıyor. Nereden sıkıyor? <clears throat> Sesim gitti ay. Bir tanesi geliyor. Gel de kafana eseyi vereyim. What the fuck am I not got to do it? Motherfucker come here. Biri gitti. Aa. Motherfucker anandır lan. Şerefsiz. Motherfucker'a. Aa.
You wanna fuck with me?
Hop o da gitti.
I'll lay all y'all ass down.
Güzel. <laughs> Bu araba ne lan? Ha, bu oyunun orijinal arabası. Şimdi efendim araba modlarının bazılarını da sildim. Ee, çökme fazla yaşanmaması için. Ama aslında hepsini silmeyi amaçlıyordum. Yarısı silinmiş, ben de anlamadım. Yarısı duruyor, yarısı gitmiş. Değişik bir şey olmuş. Oğlum ya önümüze pat diye çıkarlarsa Franklin. Ya ölürsek? Aa demiştim. Yat aşağı bir. Şu cover'dan yat bakayım aşağıya.
I ain't playing here. Where the fuck is Benelli?
Güzel. Sağ kontrol edelim. Sağda düşman var mı? Sağ temiz. Solda üç tane düşman görüyorum. Hop yat aşağıya. Biz buna aim diyor, diyoruz koçum. Şurada bir tane var galiba. Nerede lan? Ya şurada ya şurada. Aa. Oyuna ne oldu lan bir anda?
Damn, how many of these fuckers are there?
Bir tane daha var daha. Bir tane daha var hocam burada.
Here! Get that punk!
Yat lan aşağıya. Şerefsiz. Yemezler koçum.
This is a joke. Deal with them.
Anasını dur, silah çek. Aa hepsi öldü mü lan? Bence şu ölmedi ya. Aa ölmüş gerizekalılar. Güzel, yukarı kata çıkalım diyeceğim de benim canım yok ya. Q bassak canımız artıyor mu? Heh, artıyormuş tamam. Şöyle güzel yarım canımız oldu hocam. Şöyle yukarıya çıkalım. Franklin bas şu tuşa. Heh, bir an bug'a girdi sandım. Bak ama şurada çıkarken nişan almamız lazım bizim. Adamlar ağzımıza tükürüyor yoksa.
Oh shit, there he is!
Yat aşağıya bir.
Hope you can fly, mother...
Anasını dur. Ne oluyor? Aa! Abi ya, abi ya. Yeniden dene. Bana nereden sıktı?
Oh shit, there he is!
He, oğlum yukarıda şey varmış, taramalı varmış. Daha yeni fark ediyorum ha. Yat lan aşağıya. Sen de yat. Çıkar o kelleni. Bak işte bak. Oğlum kaç kişisiniz lan siz? Hop o da indi. Aa gerizekalı bok gibi. Ağzına tükürürüm senin.
Hey, you work for that, homie.
Baba biz neyiz ya? Biz keskin nişancı mıyız? Bu nedir ya? Aa çok güzel düştü. Bölgeyi bir şekilde terk et. Hocam aşağıya atlayalım. Benim paraşütüm vardır inşallah. Allahu Ekber. Evet paraşütüm yokmuş. Mükemmel. Ay paraşütüm niye yok benim ya? Benim paraşütüm niye yok? Bok gibi yere yapıştık ya. Ya. Bu bir şaka olmalı ya. Paraşüt yok muydu?
Oh shit, there he is!
Oğlum silah değiştirme dur ya. Aa kaçıyor lan. Abi görev başarısız olmasın lütfen ya. Neyse en azından kaçtığını da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bu da, bu da bir şeydir. Bu da bir şeydir. Bu da bir gelişmedir.
Oh shit, there he is!
Her gün yeni bir şey öğreniyoruz ya. Bunu kesinlikle bilerek yapıyorum bu arada.
Yat bakayım sen de aşağıya. Sen o kelleni çıkar. Ben sağdan yedim lan. What the fuck? What the fuck hola amigo.
Made me work for that, homie.
He, malı vurdum lan. Hehehe. Güzel. Şoför de yaşasın, şoför de gitsin. Aa, burada paş-, par-, paş-, paşarüt var aynen. Paraşüt varmış. Güzel. Ee, hocam bizim araba neredeydi? Şu aşağıda mıydı? Paraşüt hangi tuşla açılıyordu arkadaşlar?
Man, bad idea.
Arkadaşlar. Heh, tamam. Bizim araba burada değil miydi ya? Arabayı çalmışlar. Yok, şuradaydı, şuradaydı. Yok, burada değildi. Allah Allah, dur bakalım. Şuradaydı, şuradaydı. Ha, şu soldaki yoldaydı da bu oyun niye kasıyor, delireceğim. Arada bir F P S drop oluyor arkadaşlar, onun kusuruna bakmayın. Anasını bok gibi yapıştık. Yaşıyoruz, yaşıyoruz, sıkıntı yok. İyiyiz. Ne yapıyorsun Franklin, niye aşağı? Neyse tamam, sıkıntı yok. İyiyiz. Bitti.
It's taken care of, but man, that shit went south.
I know. We better let this simmer now. Way too much heat. Very nice work, Franklin.
Rica ederim canım. Ee, mal gibi tekli yapamadık. Neyse, on bin dolarımızı aldık. Kaydet hocam. Hocam güzel bir araba var mı ya? Oy, şu araba ne? Mercedes mi? Ver bakayım sen bana şunu ya. İn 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 in. Bu araba neymiş ya? Bizim burada araba vardı ya. Arabayı çalmışlar şerefsizler. Neyse efendim, biz yan göreve gidelim. Ee, şurada aslında bir görev var. Ne görevi bu? Bu göreve gidelim ya. Neymiş bu bakalım. Hop şöyle geçeyim ben.
Oh, fuck. Fuck that shit.
Oyunu bir kapatıp açmam lazım arkadaşlar da neyse diğer bölüm yaparız. Burada bir yan görev varmış. Ne yan görev? Aa, Beri. Şu şeyci şerefsiz. Tozcu şerefsiz.
Where you at, Mister Revolutionary? The Smoke Inn. I'm at City Hall.
Ha, bu en son bizi yanına çağırmıştı.
I'm the only fool here.
Burada buluş falan demişti bize.
Uh, uh, uh yeah. <laughs> Oh, shit. Uh, yeah, yeah, I'll be right there. I, uh, uh, I didn't forget I was busy. Yeah, busy, that's it. <laughs> Fight the power.
Ya yalanına tüküreyim senin ya. Köpek herif. Kandırdı bizi.
Flaky motherfucker, I should have known.
Harbi ya. Efendim gidelim şu Franklin'e bir üst baş çekelim. Çünkü bu üstünü başını dağıtmış. Biz buna üst baş çekmiştik ama gitmiş hepsini dağıtmış. Ağzına tüküreyim.
Bir de oyunda bir kasma var şu an. Bu kasma benlik değil. Bir şey oldu şu an oyuna. Yüksek ihtimal bir script hatası falan verdi. O yüzden ye-, kendini yenilemeye çalışıyor. Şu Franklin'in elbisesini... Oo, merhaba hanımefendi.
Hey, sugar.
Beni nereden duyuyorsun? Kulaklık takıyorsun. Hayırdır? Merhaba canım.
I'm here if you have any questions.
Burada ne var? Şapka. Şapkayla ilgilenmiyorum canım benim. Bak ama şunlarla ilgilenirim. Böyle biraz modern mi takılsak ya?
It feels like this shift is never going to end.
Yok, bu güzel değil. Bana bir tık daha güzel şeyler lazım abla. Bunları niye alamıyorum ya? Şurada ne var? Kot. Aslında şöyle siyah bir kot pantolon çekelim üstümüze. Ee, başka ne yapabiliriz? Bacım gözlüğün var mı? Oy. Oy. Tam bu bak, tam bu. Aslında bak bu da olurmuş da yok, bu daha kötü.
Why does someone always come in just when I'm about to take a break?
Bir sus ya, bir sus ya. Kot zaten aldık. Bunlar dar. Dar giyen bizden değildir. Aa, gömlek mi? Oy bak gömlek de güzel olur ha. Şöyle beyaz gömlek giysek nasıl olur?
Rather you than me.
Bence güzel oldu. Ama şöyle şu taraflara da bir bakalım. Belki burada değişik bir şeyler vardır. Aha, siyah gömlek. Beyazımsı, <laughs> offside'ımsı gömlek. Ee, siyah aslında şöyle yakabiliriz ha. Oy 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 oy. Hadi bakalım.
Hasta luego.
Hasta la amigo puta madre. Görüşürüz canım benim. Evet efendim. Bu bölümlük burada kalalım. Bir sonraki bölümde buradan hikayemize sizlerle beraber devam ederiz. Bu bölümde sizlerle beraber Lester'ın bir tane görevini yaptık. Ve Franklin'e üst baş çektik. Şöyle göstereyim. Şöyle mükemmel güneş gözlüğümüzü de şöyle göstereyim diyeceğim de güneş gözlüğünün efekti yokmuş. Arabamız da şöyle Mercedes. Bir sonraki bölümde buradan hikayemize devam ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Oyun gene kasıyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın efendim.